Askerin anasını avradan yaratıp sikeyim. Kodumun Yusuf'u. Hopucan intro'yu sikiyim senin. Ben de bir Crazy Cat intro'su yapmış görmen lazım. Atayım mı? Atayım mı? Aga... <laughs> Kustum görünce. İbrahim videonu yani görüyor mu? <laughs> Aga komik olduğunuzda best mu? <laughs> Ben bir cici oluşunu geçiyorum moralim yerine geliyor ya Götü kalkmış o, falan o, o. diyor Ben de dedim ki şey Eee işte ne demiştim Yani bir şey demedim yani Küfür falan etmeyeyim sonra götü kalkmış diyor Orası çocuğu Ghost Gamer Onun da anasını amanı koyayım ben Peki Ercan'la konuştunuz mu? Hayır ne konuşayım Küsün ha Ercan Kafan olay çıktı ya olay olsa hepsini tek tek sikerim yani Ghost Gamer kimmiş amana korumadım yani şu an sıkıntı Hadi da sana bir şey olsa yani şu an Hepsinin amına korumu yani. Sürekli. Yani ben, de, ben de düşünüyorum ya şu an. Hiçbir şekilde hiçbirine diss atmadım ama orada sinirlensin. Sinirlen. Bak kendime hakim oldum. Yoksa hepsinin anasını amına sikerdim orada. <laughs> Şiş <bir> o zaman. <laughs> ne kadar da gg bir tip. Kanka bunlar kim ya? Ça Çağla TTO güllerden. Kanka öyle çok var benim ya. Kızlar var baya. Baya yavşalar. Bir saatler benim karımı, karımıyla ilan etmiş ya a -a -a bak Azra de yazış işsiz İşsiz ya. Abi en az bir 50 kişi benim profil resmimi kullanıyor. Ne kadar işsizler. Sana bir şey söyleyeyim bunlar en hepsi 7 yaşında çok kezban büyük ihtimalle. Aynen bence de bu azra baya kezban. Cık, harbiden ya. Şey diyor Ender'i bırakamazsınız Ender benim. Kanka profil resmindeki yorumlara baksana bak. Kafalarına bile beni koymuş. Ne kadar işsizliktir bu ya. Yukarıda da Kur'an okuyorlar leş gibi amına. Bayağı. Aga Ahmet'in tip bayağı komik aga ya. Kanka Niye kanka... ya. yapıyorsun sen Jack'e? Uyuz oldu bana. Bunlarda bir Kur'an okuyorlar var ya sanki destan söylüyorlar böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şu reisler ağlıyor ya aga onlar çok <laughs> <laughs> değil mi? Ya Benim de babam getirmiş Kur'an'ı al oku diyor ama. Ender. Evet. Hı? Demin de babam getirmiş Kur'an'ı al oku diyor ama. Güldüm içimde böyle bir tebessüm ettim onu. Siktir git o <laughs> <de senin. gülüyor> Sana bak Kur'an veriyor mu abi? Hayır. Verse ne yaparsın babana? <laughs> okumam yani sikimde Kur'an okumam. Bence onlar fake abone kıyım. Değil mi Kur'an? Harbiden de yani nereden belli amına onlar için şey yazmış. Kim yazmış Ego onları? Şey yazmış da Peygamberler büyük ihtimalle ben bilmem bilmiyorum. Reizen nereden bilen yalancı değil. Nespot'un ağzını açtığın anda kaçıyorum zaten. O kadar pislik bir ağız görmedim ben ya. Hani bir dişlerleri bu kadar mı leş olur aga ya? Sevgisi bile ona nasıl bakıyorsa onu da anlamıyorum aga. O nasıl bir leş yani? Bırak ay sevmiyorum.